Herkese merhaba. sekizinci nefes kampımız başlıyor. Sizinle bu kampı nasıl geçirdiğimizle alakalı videoları paylaşıyor olacağız. Salon hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Böyle kocaman bir salonumuz var. Böyle masalarda misafirlerimizi çok hoş bir sürpriz bekliyor.
Everything feels so abstract. Yeah, it's complicated. What you say, the way you act.
Hoş geldiniz.
Well, it makes me so confused. I don't know what to do anymore.
Hoş geldiniz.
Can't you just make up your mind?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
My heart drops when you play around.
Hoş geldiniz.
How can you be up when I'm down? Don't wanna think about it right now.
Hoş geldiniz.
Maybe you just wanna be friends, but there's a
Merhaba. Hoş geldiniz.
Maybe you just wanna pretend, but I can read between the lines.
Mühendisim ben, asıl mesleğim. Ama e, son iki buçuk üç yıldır bireysel olarak danışmanlık yapıyoruz ve R D T ile de bunu en üst seviyede e, ilerletiyoruz Allah'ın izniyle. Şimdi e, bugünün M C konuşmacılarını sahneye davet etmek istiyorum müsaadenizle.
R D T Uzmanları Derneği Nefes Ol Vakfı kurucusu Bilal Cantürk Sahneye davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, hakikaten birçok arkadaşım çok meşakkatli yolculuklardan geldi. Katılıyorsunuz değil mi aramızda? Var böyle uzak yollardan meşakkatli gelen, uçakla gelip yurt dışından gelen arkadaşlarımız var. İndi bindi havaalanı oradan buraya bayağı bir meşakkat çektiniz. Ama şuna paylaşmak istiyorum başlar başlamaz. Ben şuna inanırım. Eğer bir şey için emek sarf ediyorsan ödül de büyük olur. Hepiniz hoş geldiniz ve şöyle bir şey yapalım mı başlarken? Bu çok iyi olacak inşallah. Herkes şöyle sağındaki sol, çünkü birlikte vakit geçireceğiz. Bugün birlikte dönüşeceğiz. Üç gün hep birlikte birbirimize katkı sağlayacağız. Herkes böyle yanındakilere dönüp iyi ki buradasın diye gülerek ama. Tebessüm ederek. Müsait olanlar sarılabilir tabii ki. Ama gerçekten hissedelim bunu. İyi ki buradasın diye. Ya muhteşemsiniz maşallah. Harikasınız. Ben pandemiden önce şöyle diyordum biliyor musunuz? Nefes online nasıl olacak ki? Olmaz diyordum. Olmaz diyordum. Niye? E görmüyorum ben onu yani. Şimdi kamera kapalı olanlar var biliyorsunuz yani görmüyorum. Ama Allah'a şükürler olsun. Canlı yaptığımız nefes egzersizlerinden çok daha başka yaptırıyoruz şu anda. Çünkü bir şekilde yap, öğreniyorsun, tamam mı? Yani onu da hissediyorsun. Kendini onun yerine koyuyorsun. Online'da olmak zorundayla başladı. Bugün diyoruz ki iyi ki online, bakın dünyanın dört bir tarafından arkadaşlarımıza ulaşmaya başladık. Ailemiz büyümeye başladı.
Nefes tutacağım, sonra verirken kollarımı yavaşça kapatacağım. Şimdi nefesimizi verdik, nefes alıyoruz. Sonra diğer elimize geçiyoruz.
Bastır, al. Uzunca ver. İçine iyice. Bastır şimdi karnına, al. Tut.
İnşallah. Şimdi değerli arkadaşlar, buradaki çalışmanın esprisi şu. Bolca oksijen alacağız vücudumuza ama normalin dışında bir oksijen alacağız. Bunu bilerek yapacağız. Zorlayacağız kendimizi. O kadar çok oksijen alacağız ki vücudumuza böyle dolup taşıyacak oksijen. Otonom sistem diyecek ki bir dakika ne oluyor? Bir gariplik var deyip kontrolü ele alınacak. Bunu istememizin sebebi de otonom sistem kontrolü ele alırsa vücuduna check-up gibi tabiri caizse nerede sorun var diye bakar, düzeltmeye çalışır. Bu bilincimiz dışında olan bir şey. Aynı zamanda tabiri caizse format atar. İsteriz değil mi fabrika ayarlarına dönelim?
Şu an Standımız açık. Vakfımıza destek olmak isterseniz alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Akşam da spor kıyafetle gelebilirsiniz.
Nefes Ol Vakfımız bütün arkadaşlarımın emeğiyle inanılmaz bir faaliyet yürüyor. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Allah'a hamdolsun Nefes Ol Vakfı'nın faaliyetlerinden dolayı böyle Allah razı olsun duymadığım gün yok neredeyse. Bu şahsımla alakalı değil. Emeği geçen bütün arkadaşlarımızla alakalı.
Gençler yetişirken onlara destek olmak adına kurulmuş bir vakıfız.
Faaliyetlerimize devam ediyorduk ama ilk resmi olarak yaptığımız faaliyet bu orman faaliyetiydi.
Eşim bilir, ekmek almak için ceplerde, çantaların kenarında bozuk paraları arayıp bazen bulamadığımız da oluyordu. Her zaman da olmuyor yani. Maden arama, maden tetkik arama gibi evde bozuk para arayıp ekmek almaya çalıştığımız günlerimiz oldu. Kötü günler değildi ya. Kötü günlerde birbirine sarılıyorsan var ya, güzel günler oluyor. Katılıyor musunuz demek istedim. Bunu kötü gün diye anlatmıyorum. Onlar bize çok güzel şeyler öğretti, tamam mı? Asla şikayetçi değilim yani, Allah muhafaza. Çok güzel şeyler vardı yaşadık hayatımızda. Sonra zorluğu yaşayınca şöyle oluyordu, tamam mı? Birini görüyorsun, ihtiyacı var, yapamıyorsun, yok. Ya bunu yaşayan oldu mu bilmiyorum. Bir ihtiyaç sahibi var ama yok yani, veremiyorsun. Yani o da öyle acı bir duygu ki. İşte o günlerde böyle hep böyle bir gün diyordum, yapacağız, çok şey yapacağız falan. Ve hayalleri hep öyle kurmaya başlamıştım. O hayalin de sahibi Rabbim olsa gerek. Hani bizi kullanıyor. Yani Rabbim istihdam ediyor, öyle düşünüyorum yani. Sonra bu hayal gittikçe şekillendi. Allah şükürler olsun. Hayalimin en büyük parçası ne biliyor musunuz? Yani Rabbimin en büyük lütfu. Bu değerli hocalarım. Nefes Ol Vakfı'na emek veren hocalarım. Çünkü siz ne kadar vakıf kurmak isterseniz, ne yapmak isterseniz isteyin. Size inanan, sizinle yola çıkan insanlar yoksa hiçbir kıymet harbiyesi yok. Doğru mu?
Yaparken ağrısız olduğunda bilin ki bu organlarımızda bir rahatsızlık vardır. Ama ne yapıyoruz? Ağrının üstüne gidiyoruz ve devam, devamlılığıyla oradaki organları canlandırdığımızda gerçekten çok fayda sağlar. Harikasınız. Çenelere geçelim. Şimdi kollar, ellerimizi kolları. Devam. Tamam, harika. Yüz kaslarımızı çalıştıralım.
Oksijeni vücudumuza da servis edelim. Eğer vücudumuzda, zihnimizde ya da başka bir yerimizde bir problemimiz varsa orayı düşünün. Ve oksijeni oraya aldığınızı ve oraya gönderdiğinizi düşünün.
Burnu da kullanmaya kullanmaya burun burunluk vasfını kaybediyor. Asıl problem burnu kullanmadığımızdan. Niye kullanmıyoruz burnumuzu? Çünkü bir korku yaşıyoruz. <gasps> Burnu iptal ediyoruz. O korkudan çıkmamız lazım. Çıkamıyoruz. Başka sorunlar var. Çünkü dengede değiliz. Zihinsel olarak dengede olmayınca düştüğün korku çukurundan çıkamazsın. Olmasının sebebi zihinsel dengenin kaçması. Yani zihinde korku, kaygıların fazla olması. Özellikle çalışma sonunda vücutta nitrik oksidin ne iş yaptığını bulan Doktor Louis Ignarro Nobel ödülü aldı. Ben de Louis Ignarro'dan birebir eğitim almış birisi olarak size bunu gayet tam sağlam kanallarda. Nefes alıyorum ama vücudumda nitrik oksit salınmıyor o an. Ya da mevcut nitrik oksit azalmaya başladı gittikçe. Sonra ne oluyor? Damarların bir tanesinde bir yere bir plak yapıştı. Şu damar düşün, bir plak yapıştı. Sonra bir plak buraya geldi. Bir plak daha, bir plak daha, bir plak daha, bir plak daha. Son plak damarı tıkayınca o damar kalbe gidiyorsa kalp krizi, beyne gidiyorsa felç. Two.
Gerçekten aç olup olmadığınızı nasıl anlarsınız? Bunun testi var. Yani şuradan ikiye bölelim. Şöyle aşağısı ve yukarısı. Şimdi bazen yemek yedik, iki saat sonra şöyle olabiliyoruz. Dilimizin üstünde bir sinyal var ve bağırıyor resmen. Git ağzının tadını değiştir. Bir şey yap, bir şey ye. Yani tatlı bir şey ye özellikle. Mutlaka ağzınızın içinde bir tat değişikliği hissetmeniz gerekiyor. İşte bu duygusal açlıktır. Ama şuradan itibaren aşağıdan yukarıya doğru bir hareket geliyorsa bu gerçekten kan şekeriniz düşmüştür ve acıkmışsınızdır arkadaşlar. Aradaki şeyi fark etmek lazım.
Sırada annen var. İlk konuşacağın kişi annenin kötü yönleri, kötü anne. Seninle alakalı değil hocam, sen hocam tamam mı? Yani kötü anne, ya karşısına geçtiğinde annenin kötü yönleri neyse, kötü annene ne söylemek istiyorsan onu söylemek istiyorum. Hazır bu havaya girmişken, gelin güzel bir çalışma yapalım. Kendi anne babamızla içimizde kalanları bir dökelim.
Ben sizin bu alandaki bakış açınızı merak etmiştim.
Bugün nefes kampımızın son günü, üçüncü günündeyiz. Çok güzel bir şifalanma yaşadık. Takdir törenimizi gerçekleştirdik. Harika iki gün geçirdik ve bugün son gününde çok güzel bir e, vuruş yaparak bitireceğiz nefes kampımızı. Sabah erkenden kendimizi canlandırmak, daha enerjik hissedebilmek için nefes egzersizlerimize geçeceğiz. Onun öncesinde de akupresür hareketlerimizi yapacağız. Şimdi hep beraber akupresür hareketlerimize başlıyoruz.
Güçlü bir şekilde yapalım. Çünkü kanlanması çok önemli. Burada
Harikasın. Ver, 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 ver. Ve tekrar al nefes. Uzunca ver.
Şimdi hocamın ailesindeki bireylerin enerjilerini hissedeceğiz. Aslında bize bir şey gelmiyor. Akışta gelen enerjileri görüyoruz. Vücudumuz bizim vücudumuzda bildiği enerjilere tepki verir. Unutmayın. Yani hep birlikte görürüz. Bildiği enerjilere tepki verir. Şöyle düşün. Yolda geçerken mesela İstiklal Caddesi diyorsun, binlerce kalabalık var. Tanıdığın birini görünce ona doğru istemsiz dönüyorsun. Hiç yaşadın mı bunu? Binlerce kişinin içinde hani böyle dikkatle aramıyorsun. Tam böyle bakıyorsun, o da genelde sana bakıyor. Görmedim yoktur o yüzden. Bunun adı görmezden geldimdir biliyorsunuz. Yani niye? Çünkü onun enerjisini, onun frekansını senin auran tanıyor. Yani tanıdık bir aura olunca o aura alanına girince, işte biz de burada enerjiler akarken bizde de kıyısından köşesinden benzerlikler varsa sıkıntılar, bizdeki de o tanımayla o akışta bizdekiler de temizlenir. Yani burada katılımcı olmak da çok güzel bir şey. İleriye doğru it lütfen. Sadece ayak parmakları, bütün kasların rahat, sadece ayak parmaklarını ileri etmeye çalışıyorsun. Bırak. Şimdi tekrar ayak parmaklarını bu sefer kendine doğru çekiyorsun ayak parmaklarını.
Sizin için nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Hala da geçiyor. Ben hiç, hiç böyle bir e, etkinliğe katılmamıştım. Daha katıldım ama daha resmi resepsiyonlarda. Tabii burada resmiyet var ama bir samimiyet var. Zengin grubun <laughs> kampı ha, gerçekten zenginmiş. E, burada ruhsal, fiziksel, duygusal olarak bir zenginlik bulduk. E, kendi e, zengin grup burada bizi bir aile gibi çalışıyorlar. Ve kendi buraya aidiyet hissi çok güzel oldu. E, nefesimizi geliştirdik. Beslenme üzerine çeşitli e, şeyler aldık. Aile dizimi konusunda çok enteresan şeyler oldu. Ben çok beğendim. Her sene gelmeyi düşünüyorum. E, şu anda da zaten etkinliklerinde katılıyorum ve katılmaya da devam edeceğim. Çok memnun kaldım.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Merhabalar, öncelikle kendime katılayım. Adım Tugay Şahin. Almanya'dan katıldım nefes kampına ve çok güzel, harika geçti. Kesinlikle herkese tavsiye ederim. Ee, genelde R D T ile benim hayatım değiş- değişti. Dün gece eşim mesaj yazdı. Ben küçük kızımla, on beş aylık kızımla buraya yalnız gelmeye cesaret edebildim. Bu da inanın bana sadece R D T ile olan bir şey. Eşimin dünkü mesajı böyleydi. Sen eskisi gibi değilsin, çok sakinsin, çok <laughs> anlayışlısın. Bu seanslar seni bayağı bir değiştirdi. Eşim de beni destekliyor, Allah razı olsun. Yani kesinlikle herkese gelmeyi tavsiye edebilirim.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kampı sizin için nasıl geçti? Nasıl geçiyor?
Harika geçiyor. Ee, gerçekten de tam olarak nefes aldığımı hissediyorum. Ee, çok güzel bir tecrübeydi ve devamını getirmeyi istiyorum. Çok memnun kaldım. Yeni bir dahaki nefes e, kampını sabırsızlıkla bekliyorum ve e, sahneye de çıkmak istiyorum inşallah <laughs> uzman olarak. Hayatımı değiştiriyor. Onu hissediyorum ve şifalanıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Herkesi de bekliyoruz bu kampımıza.
Çok teşekkür ederiz.
Kampı sizin için nasıl geçti?
Nefes kampı beklediğimden de çok çok güzel bir kamptı. Burada o kadar samimi, o kadar güzel bir enerji var ki gerçekten herkesin gelip hissetmesi gerektiği ve ben nefes alıyorum demek için herkesin bir defa en azından bu kampa katılması gerektiğini düşünüyorum. Herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Heyecanlandım çünkü o kadar güzel bir enerji var ki burada. İnsanların kendini bulabilmesi için, nefes alabilmesi için, aynı zamanda dışarıdan hiç tanımadığı insanlarla aile olabilmesi için mükemmel bir ortam. Herkese çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Biz de çok teşekkür ederiz. Kampı sizin için nasıl geçti?
E, nefes kampı ilk defa geldim ben. E, çok beğendim. Çok güzel geçti gerçekten. E, buranın manevi havasını çok sevdim. Buradaki arkadaşlıkları, e, insanların birbirleriyle olan iletişimini, kaldı ki baştaki Bilal hocamın iletişimi, Nagihan hocamın iletişimi, hani bizim aramızda olmaları, birlikte bir şeyleri paylaşmamız, bir şeyleri yapmamız gerçekten beni çok onurlandırdı. E, güzel bir camianın içinde olduğumu düşünüyorum. İyi ki bu ailedeyim. İyi ki e, bu grubun içindeyim. E, hocalarımı tanıdığıma, sizleri tanıdığıma çok çok memnun kaldım. Gerçekten buranın inanılmaz bir, yani bura derken sizin bu camianın içinde olmanın manevi bir havası var. Bu beni çok etkiledi. E, dolayısıyla burada olmaya karar verdim. Kayıtlarımı yaptırdım. Eğitimlerimi de alacağım inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Kampı sizin için nasıl geçti?
Evet, güzeldi. Bir kere her şeyden önce ortam çok güzel. Ayrıca e, bu kadar doğanın içerisinde bir otelde konaklamak e, güzeldi. Otel hizmetlerinden daha ziyade işte spa, hamam, saunadan ziyade e, dışarısı o kadar güzel ki doğa harika. Biz orada yürüyüş yapmayı, temiz hava almayı, ormanda dolaşmayı tercih ettik. E, güzel bir deneyimdi bence, tercih edilebilir. Bir kere arkadaşlarla birlikte e, olmak çok değerli.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizin için nasıl geçti?
Çok güzeldi. Çok güzel bir dönüşümdü. Çok güzel, harikaydı.
Peki böyle sizi çok etkileyen bir şey oldu mu? Burada ya da çok farklı gelen böyle.
Yani benim tanışmam aşağı yukarı e, yirmi bir günlük nefesle başlamıştı. Hiç inanmayarak da başlamıştım. E, burun ameliyatı olacaktım. Ben burun ameliyatından tamamen kurtuldum nefes çalışmasıyla. Ondan sonra dedim ki ben bu işte olmalıyım ya. Öğrenmeliyim bu işi ben. İyi ki varsınız.
Çok güzel. Siz de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.
Benim için çok şey, benim bana çok şey verdi açıkçası. Yani iç, içim açıldı, yeni insanlar tanıdım, Bilal hocamı tanıdım. Ee, ilerletmek isterim Allah'ın izniyle. Yurt dışında olduğum için orada nasıl, ne, yani kontağa geçeceğim insanlarla tanıştım. Birbirimize telefon numaramızı aldık, verdik.
Hayırlısını inşallah. Yani bir şeylerin bir başlangıcı olduğunu inanıyorum ben. İçimde öyle bir his var. Yani üç arkadaş geldik. Üçümüze de aynı şekildeyiz şu an.
Çok güzel.
Hayırlısı diyelim. Sizleri tanıdığıma çok memnunum. Güzel, çok sıcak insan, yani çok güzel arkadaşlıklar edindik gerçekten.
Biz de çok memnun olduk. Hoş geldiniz. <laughs>
Çok memnun kaldım.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Kamp sizin için nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Arkadaşım vesilesiyle katılmıştım. Ben de yirmi bir günlük ders almak istiyorum. Ondan sonra da koçluğa inşallah başlayacağım.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Memnun kaldım.
<laughs> Kampı sizin için nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Ee, zaten Zoom'dan biliyordum fakat böyle bir arada olmak maneviyatı gerçekten hissiyatı daha da güçlendirdi. Doğru yerdeyim. Birçok seminere katıldım, kampa katıldım ama inanın böyle canı gönülden evdeyim diyebildiğim bir kamp. Herkese tavsiye ederim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kampı sizin için nasıl geçti?
Adım Hatice Şahin. İlk nefes kampım. Almanya'dan katılıyorum. Bence çok güzel geçti. Maddi ve manevi bütün hani emeği geçen herkese, ekibe, Bilal hocamıza, Nagihan ablamıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Bilhassa aile dizimimiz çok güzeldi. Gerçekten herkesin hani gelip tecrübe etmesini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz. Kampı sizin için nasıl geçti?
Harikaydı desem eksik söylemiş olurum. Gerçekten hayatın keşmekeşinden bu kadar e, şeylerin arasında sıkıştığımız bir dönemde harika bir rahatlama oldu. Çok güzeldi. Zaten biliyorduk, gerçekten çok güzel olacağını biliyorduk ama bu kadarını tahmin bile edemezdik. Anlatılmaz yaşanır desem bu bile az kalır. Harikaydı. Kaybettiğimiz özümüzü bulduk diyebilirim. Ve şu, biz üç kişilik, beş kişilik bir aile değiliz. Hakikaten biz beş yüz kişilik bir aileymişiz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Nefes kampı sizin için nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Bir dahakine olacağını sabırsızlıkla bekliyorum.
Teşekkür ederim. Kampı sizin için nasıl geçti?
E, nefes kampı benim için çok güzel geçti. E, şöyle organizasyon, işte koordinasyon, her şey çok mükemmel. Çok güzel planlanmış. E, burada e, nefes almanın ne demek olduğunu bir kez daha anlamış oldum. E, kendimi buldum. E, çok teşekkür ederim bunu organize eden e, herkese ve Bilal Hocam size de yine çok teşekkür ederim.
Kampı sizin için nasıl geçti?
Benim için dolu dolu bir kamptı. Güzel hatıralarla ayrılacağım. En güzeli de pozitif enerjilerle motive olmuş bir şekilde döneceğim bir kamptı.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bu benim dördüncü kampım. Her defasında ailecek geliyoruz ve çok keyif alıyoruz gerçekten. Hem zihinsel hem ruhsal olarak arınıyoruz, enerji depoluyoruz. Yenilenerek dönüyoruz. Harika, dop dolu bir üç gün oluyor.
Çok güzel.
Herkesi bekleriz.
Benim de üçüncü kampa katılışım tek kelimeyle harika, yaşanılır, anlatılmaz, öyle ifade edebilirim.
Teşekkür
Bu benim ilk kampım. Bundan sonra ben hep kamplardayım.
Ya, <laughs> çok güzel.
Muhteşem. Her şey harika.
Ben sayısını bilemiyorum artık. Kamplara sürekli katıldığım için. Artık e, bu kamptaki amacım da eşli olaraktan artık karı koca R D T uzmanı olaraktan e, kamplara katılmaya devam ediyoruz. Harika, doğa içerisinde muhteşem bir nefes kampıydı. Herkesi bir sonraki nefes kampına bekliyoruz.
Her şey yolunda, her şey olması gerektiği gibi.
Yolunda,